Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün Karaman Mahallesi'nde Kiremitçi Pazarı'na gidiyorum. Bu pazarda Ekici Mantar'da bizim için bir pazar lezzeti yapacaklar. Videomuza geçmeden önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir pazar alanındayım. Burası Karaman Pazarı. Karaman Pazarı'nda Ekici Mantar'da Emre ile birlikteyim. Emre merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bize mantarla ilgili farklı bir şey yapacaksın ama bu istiridye mantarıydı değil mi?
Aynen öyle. Ulaşabildiğim kadarıyla, internette araştırdığım kadarıyla Türkiye'de, Denizli'de zaten ilk, Türkiye'de de ilk ve teki yapıyoruz. Ekmek arası mantar yapıyoruz burada.
Ekmek arası mantar. Hem çiğ mantar satıyorsun hem de ekmek arası mantar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Esas işimiz zaten çiğ mantar. Mantarı yetiştirip satıyoruz. Aynı zamanda tiryakisi olan müşterilerimize de ekmek arası mantar yapıp o eşsiz lezzeti denetiyoruz.
Evet arkadaşlar çok güzel bir mantar yemeği yapacak mısın? Nasıl bir şey yapacaksın?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Başlayalım hemen uygulamalı olarak.
Evet.
Kökünü temizlediğimiz istiridye mantarı. Yapraklarını ince ince dilimliyoruz.
Evet.
Harlı ateşte.
Bu pazar lezzetleri oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Orman lezzetleri gibi pazar lezzetleri.
Aynen öyle.
Evet.
Yağımızı attık zaten önceden.
Evet. Bunu evinizde de rahatlıkla yapabileceksiniz.
Tabii ki, tabii ki. Çok kolay, çok basit bir tarif.
Bu mantar yıkanmıyor her zamanki gibi. Sadece doğranma.
Kesinlikle.
Bıçak da kullanmadın sanırım.
Bıçakla kullanmıyorum. Elimle. Sadece kökünü bıçakla temizleyip elimle doğruyorum.
Evet.
Evet, tuz.
Tuzumuzu attık. Biraz sonra karışık bir baharatımız var. Onu atacağız. Hafiften bir çevirelim.
Bu arada ekmek arası mantarı ne kadardan veriyorsun?
Tuzu. Ekmek arası, yarım ekmek arası mantar 5 lira. Kaşarlı olursa 6 lira. Duble kaşarlı olursa 7 lira.
Evet. Gerçek bir pazar lezzeti.
Kesinlikle bedavadan biraz pahalı.
Heh. Mantarda soğan, kırmızı biber, başka?
Aynen öyle. Sebze olarak başka kullanmıyoruz.
Evet.
Sadece bunlara ilaveten baharat atacağım.
Bir de kaşar peyniri.
Tabii ki. O en son nokta.
Evet. Mantarların üretimi zaten sen kendin yapıyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Sabah mantarları topladık geldik. Burada akşama kadar satışımızı yapıyoruz.
Tamam. Sadece istiridye mantarı mı var?
Sadece istiridye mantarı var. Ve daha sonra tekrardan belirtelim. Bu lezzeti sadece haftada bir gün Karaman Mahallesi'nde Kiremitçi Pazarı'nda deneyebiliyorsunuz.
Evet. Karaman Pazarı da deniyor buraya.
Doğrudur, doğrudur.
Hafif rengi kahverengi oluncaya kadar sanırım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, şimdi de kırmızı biber.
Mantarımızı biraz öldürdük. İnce ince jülyen doğradığımız soğan ve kırmızı biberleri atıyoruz. Pişirmeye devam.
Arkadaşlar görüyorsunuz pazardaki hareketi de.
8,5 bu.
8 İyi 10 lira alacak madem.
Aha.
Bu arada yaprak mantarının kilosu da 10-12 lira.
10 lira oldu.
Kahve alayım mı sana?
Size istediğiniz kadar da verebiliyorlar.
1 lira var mı?
Bakayım bir.
Karışık bir baharatımız var. Bunun içerisinde 6 çeşit baharatımız mevcut.
Bunlar da özeldir sanırım değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Herkes özel diyor. Baharatın sırrını veriyor musun?
Baharatın sırrını vermiyoruz ama satın almak isteyen müşterilerimiz için küçük baharat paketlerimiz de mevcut.
Evet arkadaşlar, şu şekilde de 2 liradan veriyor.
Tane 2 lira.
Yani 1 kilo mantar 2 lira da bu.
Fazlasıyla yeter. Fazlasıyla yeter.
2 lira, 2 lira da bu. Toplam 14 lira mı?
Aynen öyle.
Anladım. Evet. Bir şey soracağım. Şimdi genellikle soğanı ilk önce pişirirler. Sonra biberi, sonra da mantar. Sen burada bir tersine bir işlem yaptın.
İstiridye mantarı diğer mantara göre biraz daha geç ölüyor. Bir de ben açıkçası soğanın diri kalmasını seviyorum.
Müşterilerin de bunu benimsedi mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
O zaman tamam.
Alıştılar. Çok az daha bir yağımızı ekleyebiliriz. Mantarımız hazır. Kaşarımızı da koyduk mu eritip servisimizi yapacağız.
Bu kaşar peynirini rendelenmiş koysak nasıl olurdu?
Rendeleyip de yapabiliriz ama tavaya çok fazla dağılıyor. Çok fazla yapışıyor. Bu biraz kendini koyuverdiği zaman ekmeğin içinde çok daha güzel oluyor.
Evet. Nefis kokular geliyor. Baharattan sonra.
Görüntüyü izleyebilirler ama o koku için mutlaka buraya gelmeleri lazım.
Daha önce hatırlarsan böyle bir sade, sade olarak yapmıştık.
Aynen öyle.
O zaman da lezzetliydi. Bir et tadında bir lezzeti vardı. Bakalım şimdi nasıl olacak.
O videoyu da sen ekranın bir yerlerine koyarsın. Önce o videoyu da izlerler.
Tamam. Evet arkadaşlar. Son aşamaya geldik.
Şu an hazırız.
Böyle yarım ekmek. Ne kadar da Emre?
Kaşarlı 6 lira.
Evet.
Kaşarsız 5 lira.
3 çeyrek istediğinde ne kadar oluyor? Biliyorsun Denizli'de bir 3 çeyrek <laughs> şeyi var.
3 çevrede kaşarsız 7 lira, kaşarlı 8 lira olarak yardımcı oluruz.
Evet. Birazdan tadım arkadaşlar.
Şu an hazırız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mantar, yaprak mantarı, istiridye mantarı pazarda yiyebileceğiniz bir güzel karışım. Gördüğünüz gibi soğan, kırmızı biber ve kaşar peyniriyle oluşmuş ve evinizde de yapabileceğiniz güzel bir karışım diyebilirim. Tadına bakacağım. Tadımdan sonra yorumlarımı paylaşırım.
Arkadaşlar bugün sizlerle Karaman Mahallesi'nde bulunan Kiremitçi Pazarı'na gittik. Burada Ekici Mantar'a uğradık. Ekici Mantar bize bir pazar lezzeti olan istiridye mantarıyla kaşar peyniri, soğan ve kırmızı biberle hazırlamış olduğu baharat karışımıyla birlikte yapmış olduğu ekmek içi bir lezzet tattırdı. İstiridye mantarı pişirildiğinde et lezzetini alıyor. Bundan dolayı da çok sağlıklı bir mantar. Özellikle gördüğünüz gibi evinizde de bu lezzeti rahatlıkla yapabilirsiniz. Satış fiyatı mantarın 12 lira. Ayrıca burada yemek isterseniz çok da ekonomik, 5 lira gibi bir maliyeti var. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Denizli'den herkese selamlar.